Evet arkadaşlar, bir One Man Squad videomuza daha hoş geldiniz. Yine Erangel'dayız. One Man Squad şeklinde efendim tek başımıza atlıyoruz. Bakalım Trex'i alıp çıkabileceğiz mi buradan? Şöyle hemen dışı kısma atlıyorum. Çünkü içeride tek başına savaşmak gerçekten çok zor. Her yerden adam çıkıyor. Oo kardeşim. Ne haber ya? Şöyle biri aldım. Oo yiyorlar içeride birbirlerini. Şu kaskı alayım. Bir dakika abi. Silahı değiştirirsem böyle daha iyi. Aman aman aman. Dur şu baygını çekeyim. Kralsın. Oo burada da. Çok güzelsin kardeşim benim. Seni de çekeyim. Killerimizi kaçırmayalım. Bak Trex konuşuyor. Çıkarın beni bu cehennemden diyor.
Vay canına!
Şu U M P'yi de alayım abi. Hiç reload ile uğraşamayacağım. yirmi beş mermim var gerçi. Kardeşim sağa doğru açılıyor. Ver bakayım şu mermileri. Ee, dur oğlum dur. Dur çıkaracağım seni şimdi dur. Bir şey alamıyorum ki, çantam yok. Hay Allah. Neyse şu arkaya saldırayım. Geliyor önümde. Çık oradan. Hoppa. Seni de şöyle arkadaşların yanına gönderelim. Kardeşim benim. Gerçi tekrar doğma hakları var. O yüzden üstüme de atlayabilirler. Hemen enerjimi toparlayıp şu özellikle biliyorsunuz iskeletin üstü var ya bizi mahvediyor. Aha da çanta. Çantayı da alayım. Yeleğimi yeniledim. Oo sağdan hala akın akın geliyorlar galiba. Benim bir şeyler toparlamam lazım. Aa bak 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 bak. Ay. Ya burada otomatik kullan gerçekten başa bela arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle molotof göndereyim kardeşim ben sana. Hop. Yanıyorsun galiba. Yandım. Güzel. Sen de. Oha. Yapay zeka kardeşim. O yandı. Tamam güzel. yedi. Onunla beraber sekiz kilim olması lazım şu an. Hemen şu kutuyu açayım derken üste hemen atladılar. Bak görüyorsunuz değil mi? Oh, Trex'e zorluyor kapıyı. Dur oğlum.
Abicim beni bir bırak!
Ver abi ver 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 ver. Hadi abi çok seri çok seri çok seri. Ne var burada? M dört. Groza. Severim. Allah. At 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 at. sekiz x at. Tamam. Bak. Gördünüz mü? Bekle oğlum orada şimdi. Dur öyle. Bir daha göster. Heh böyle. Ah be. Onu var düşürdüm sandım ya. En iyisi şöyle sağdan onları görebileceğim pozisyona geçmem lazım. Burada biraz daha durursam ölecekmişim gibi hissediyorum. Hemen şöyle sağdan sağdan kapatayım onları. Hoppa. Seni şöyle bir gönderelim. Ama sağ taraftan atıyorlar ama. Aa bak gene geldi, gördünüz mü?
Gene mi geldin? Puh!
Aa, burayı bırakmıyor, salmıyorlar. Bak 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 bak. Birbirlerini yiyorlar şu an. Neredesin babacığım? Buggy. Ulan ölsene. Abi hassasiyet var ya. Hassasiyeti ayarlamadım. Bunu ayarlamam lazım maç içinde, yoksa öleceğim. Allah Allah. Vallahi az daha ölüyordum. Arkadan bir U M P'li kardeşim bizi darladı büyük. Geldi. Geldi. Ağacın arkasında.
Oynuyor. Yat oğlum. Groza var ya, bambaşka bir şey ya. Groza. Lan mermi yok. Dur dur. Şunu vurayım lan, durun lan. Lan ne vicdansızsınız be. Bir dakika. Bir dakika babacığım. Yapay zeka çekeceğiz. Ulan kilimiz fazla olsun. Bırakın işte. Ne oldu? Omar. Aa, Trex'i aldılar lan. Trex'i biri aldı götürüyor ya. Yapay zeka içeride dolanıyor. Başka kimse yok sanırım. Yani tırsmıyor da değilim. Açıkçası bayağı adam vurdu. Geri döneceklerini düşünüyorum. Yukarıda kimse yok. Ya nerede bu dolanıp duruyor be? Aa, Trex tarıyorlar. Dur dur dur. Dur dur şunu bayayım. Lan dursana. Heh, abi yani öldüremeyeceğim sandım ya. Aha, Trex'in üstünde bak bak. Neyse. Olmadı. Peşine gideceğiz mecbur. Bak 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 bak. Aa, düşmedi lan. Oğlum ölsene. Bir an var ya. Ölmeyecek sandım ya. Vay anasını. Bu da onu takipliyormuş, görüyor musun? Trex'i çalmaya çalışıyordu galiba. Ana hırsızlar size. Nereye gitti ki acaba? Buradan uzaklaştığı kesin çünkü ayak sesi gerçekten acayip geliyor. O yüzden biz de peşleyeceğiz ama arkada da adamlar vardı. Buralarda küçük hayvanlar falan oluyordu. Burada yok mu ya? Ya da aldılar mı? Raptorlar oluyordu. Raptor oluyor değil mi? O şeyin küçüğü raptor olması lazım. Trex'in küçüğü. Aa bak oraya gitmiş, gördün mü? Şunu da alayım. Abi ne? Ha, şu pala çok yer kaplıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yeni öğrendim ben de hakikaten. Ya çok gereksiz. Dünya kadar mermi alırsınız yani. Bak bir tanesi Trex'e gidiyor. Seni şöyle ben çekeyim. Aa ölmedi lan. Ha, geliyorum oğlum şimdi. Bekle. Burada burada. Burada. Bak arkadaşını kaldırdı. Şimdi üstüme oynayacaklar. Yani duydular galiba. Gelin bakayım oğlum. Groza'mın bir tadına bakın. Gel. Yok. Altımda biri karşımda. Ne yapıyorsunuz abi? Kaldırmaya gitti galiba. Ha, bombam var. Heh. Aha. Nasıl lan? Kapıyı aç bakayım. Al şunu suratına. Vay anasını, hepsi toşladı. Seni vurayım abi. Tamam. Gene baydık. Hemen şu çatıyı alırsam. Aynen bu da. Bak gördün mü? Bunlar tilki tilki. Ama bu birini kaldırdı sanırım. Yani oraya gittiğine göre ya orada bir ludu vardı ya da birini kaldırdı. Tüme gelebilirler. O yüzden hemen benim bunu çekmem lazım. Çekip olmadı Trex'i alayım, yürüyeyim buradan. Başımıza iş almadan. on üç kilimiz var. Bununla beraber on dört olacak. Nerede bu? Ha, burada mı yapıyorsun? Allah seni ne yapmasın ya. Trex'i alıp yolculuğumuza devam edelim efendim. Yani şuradan ben bir daha bir geçsem aslında. Ya çünkü burada arkadan ateş ediyorlardı. Hani basanlar onlar mı bilmiyorum buggy ile falan ama. Bak gördün mü? Trex'in canını et. Bak bir kişi daha burada. Lan lan koş lan koş koş. Bak bazen bug'da kalıyor. Hareket ettiremiyorum biliyor musunuz? Şöyle bir durayım bakayım. Eyvah. Bunlar iki kişi minimum. Bir tanesi orada. Yukarı çıkıyor bak.
Abi bu... Oy. K N T'si var. K N T'si var. Benim acilen hassasiyeti ayarlamam lazım bir yerde durup. Yani o kadar kötü ki şu an. Holoyla falan tarayamıyorum. Tahminim hassasiyeti ya çok yukarıda kalmış. Bunu biraz da aşağı indirmem lazım. Ama dört x falan güzel gidiyor. Şimdi soluma geçti. Bir sağda bir de yukarı çıkan biri vardı. Yani şu an üç kişi oldular toplam. Ya şu Trex'in sesinden yemin olsun var ya. Hiçbir şey duyamıyorum ya. Adam dibime kadar girse belki duyamayacağım. Bak. Yapay zeka olabilir. Bomba atıyor galiba. Aynen. Benim acil birini düşürmem lazım. Şöyle bir atladı. Arkadaşına geçeceksin. Bak biri daha geldi soldan. Oğlum kaç kişi bunlar? Lan! O yapay zekaymış. Bak bir tane daha geliyor. Şu iki. Arkadaşın kal... Aa, arkadaşı orada. İçeri geçtiğine göre tamam, bunlar üç. Diğeri de yapay zekaydı, dörttü. Aynen. Sana o zaman ben şöyle bir şey yapayım kardeşim. Bak. Arkadaşın tutmamış. Nerede bu? Oo! Oğlum. Ses de vermedi ki. Geliyor. Ah. Var ya, aha dedim düştük. Vallahi <laughs> çok üzülürdüm ya düşseydim. Hemen enerji basalım. Böylelikle on yedi kilimiz oldu. Gayet güzel. Yani bu alandan çıkmadan neredeyse sadece şurada küçük bir evlere gittim. Orada da birkaç kill aldım. Toplam on yedi kilimiz oldu abi. Rex'in de gerçi bakayım canı nasıl. Sana vurdular mı çana? Baksana canım onun yarıda. Şöyle alanın ortasına doğru gidelim abi. Hadi oğlum. Bas oğlum. Bas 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 bas. Baksana nasıl gidiyor. Ay maşallah. Ay maşallah. Ya bence mod güzel ya. Eğlenceli yani. Ben keyif aldım. Bu arada modla alakalı düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Tartışma ortamı yaratabiliriz. Bak bak var burada birileri var. Bak gördün mü? Bak. Bak. Bak benim Trex'imin içine ettiler. Bak gördün mü? Ya abi bu alanda oraya buggy ile yatacak kadar ne yaşadınız lan? At geliyorum şimdi at. At at. Geldim. Bak öldü Trex. Böyle bir Efe'cim arkadaşına da söyle hemen kafasını çıkarsın. Şu arabayla. Arkadaşlar bu arada turboya basamıyorum. Çok enteresan bir şekilde. Bazen çanta çalışmıyor, bazen turbo. Yani inşallah bunlar bir an önce düzelir. Bak orada kaldırıyor. Ben seni şöyle bir yakayım kardeşim. Şunu dağıtayım. Şunu dağıtayım. Hatta geleyim şuradan da bunu atayım. Aa da öldüler. Abi eve basmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Ya varsa yanınızda bomba, molotof sallayın yukarı. Ya aşağı atlayacaklar ya ölecekler yani. Benim her zaman fix taktiğimdir. Abi böyle canlarını teslim ettiler, gördünüz mü? Hemen devam edelim abi. Şurada bir drop varmış abi. Drop'a geldim. Drop'ta kimse yok gibi. Yani bakarsın. Ya gerçi Groza'mız da var ama neyse yeleğimizi yenileriz ya. Ben acaba drop'a adam gelir mi diye düşündüm de şöyle bir yanaştırayım abi. Hemen. Hop.
Şöyle ah kanca olsa şimdi tek atarım. Kancayı özleyenler bir şuraya bir like atabilir mi ya? Abi abi tek aşkım. Magroza ile oynayacağım. A V'yi ne kadar sevdiğimi zaten yayınlara gelenler az çok bilir. Hastasıyım onun. Ama ne bileyim Groza'ya çok ısındım bu oyun. Groza ile devam edeceğim. Grozo. Şöyle okulun semalarına doğru bir ilerleyelim abi. Yani alanın ortası da oralar zaten. Evet. Kör gözüme de buradan tebrikler. Bu arada biliyorsunuz yeni araçları da geldi arkadaşlar. Canavar kamyon ve diğer üstü açık araç. Onu da üstünü kapatabiliyorsunuz bu arada, biliyorsunuzdur. Yani güzel. Bayağı da hızlı. yüz, yüz elli, yüz altmışa falan vuruyor vallahi hızlı ya. Acayip güzel oldu bence böyle. Evet abi, okulda kimse gözükmüyor. Ses de yok. O zaman Rozo'ya doğru bir yol alalım. Bak. Mavinin oradalar yukarıda. Mavi ve balkonlu mu? Şurada dursam kafi. Aynen aynen çatıda. Bak şeyle gelmiş. Uçan ejderhayla. Ejderha. Şöyle balkonluyu aldık mı? Buradan rahatlıkla vururuz diye düşünüyorum. Aa, baygın mı var orada? Dur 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 dur. Ulan baygın da herhalde bir tanesi ha. Keşke ilk baygını çekseydim. Önümde bir kişi var. Sol arkada. Bak drop da geldi. Orada da bir kişi var. Minimum üç, dört benle beraber. dört kişi daha gelmesi lazım. Şöyle dışarı bir oynayayım abi ben. Şöyle arabayla sol tarafa bir bakalım. Aha bak orada. Araba geldi lan. Araba geldi, araba geldi. Hoppa. Çok güzelsin kardeşimsin. Bir drop'a maçı sattın ha. <laughs> Büyük oyuncu. Şurada bir kişi daha var, ona eminim. Bu arabayla gelen sonradan geldiğine göre buradan ateş eden biri vardı. Bu karşıdaki kardeşten V S atıyordu. Tahminim o evde bir kişi daha yatıyor. Kartı da aldım aslında. Odayı açabilirim. Belki M G üç falan verir. M G üçte oynayabiliriz. Silahlarımız falan iyi durumda ama neden daha iyisi olmasın? Son beş kişi kaldı abi. yirmi iki killimiz var. Gayet güzel. Yani herhalde yirmi beşi geçeceğiz bu sefer. Birbirlerine vurmazlarsa. Şöyle kartlı odaya, gizli odaya doğru yolumuzu aldık. Bir yandan da tırsıyorum. Böyle sanki her an bir evden çıkıp tarayacakmış gibi hissediyorum. Hah tamam, açılmamış, tamam. Etkinleştir babacığım. A U K. Ver lan. Ver komple drop silahı alalım. Ver. Bak biri uçuyor lan. Bak. Oğlum düşsene. Vay anasını. Ulan adamı düşüremedik ya. Nereye gitti o? Bu uçak. Bak karşıya düştü. Bak burada adam var, ben ne dedim? Aferin kardeşim benim. Bravo. Allah'tan açıktaydım, bana ateş etmemiş ha. Tam karşıda biri var. Şu yukarıdaki adamı unutmayalım. Bir karşı bir bu. Ben üç. İki kişi daha olacak. Bak orada. Ağacın orada. Oğlum ölsene. Hassasiyeti ayarlayacağım. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Yani görüyorsunuz şey gibi fırlıyor mouse. Abi ince ayar çektim hassasiyeti ama inşallah işimizi görür şimdilik. Harbiden uçuyor yani, eğim tutamıyorum. Ulan bu adam ölmeyecek herhalde ha. Daha demin vallahi hassasiyetim düz olsa seni vurmuştum. Bak gene orada bak, görüyor musun? Ay kafayı yersin ya. Oğlum ölsene.
Bomba gitmedi. Allah kahretmesin. Ya vallahi var ya işte bazen de birine tutuldum böyle vuramıyorum. Cinnet geçiresim geliyor ya. Şöyle çıkalım bir daha bakayım. Abi kimse ses vermiyor, görüyor musunuz ya? Son dört kişi kaldı ve sadece şu karşımdaki adamın nerede olduğunu biliyorum. O da ölmüyor. Çık bakayım balkona. Abi nasıl ya? Oğlum vuramıyorum adamı. Yani stresten vuramıyorum herhalde. Maç gidecek diye şu an <laughs> biraz da tırsıyorum. Bugün tek denemede çıkaracağım galiba maçı. O yüzden ikinci denemeye kalmasın diye stres yaptım sanırım arkadaşlar. Şimdi kusura bakmayın, vuramıyorum adamı çünkü. Bak. Aa, bir kişi daha. Bunlar ikiye o zaman. Öyle mi? Oğlum ne yapıyor bu? Oo. Hayırdır oğlum? K N T atmalar falan. Yalnız var kafama gelse belki perişan edebilirdi bizi. O adamın arkadaşı bu demek. Bak orada. Ve sola doğru gitsem. Nereye gitti oğlum? Ya şimdi var ya çıkıp öbürkü atacak kafama. Hüngür hüngür ağlayacağım ya. Ben gidiyorum. Allah'ınızdan bulun. Alanda değiller zaten. Yani o adamı vuramıyorum. Daha da şansımı zorlamak istemiyorum. Öleceğim çünkü. Ben hemen şu balkonun oraya alayım abi. Bak. Gördünüz. Hadi be. Yok abi. Ben öleceğim ya. <laughs> Öleceğim öleceğim merak etmeyin. Bak oraya geçti, gördün mü? Bombam da yok. Bak orada yatıyor. Bir bomba atarsan yalnız var ya. Ben şöyle çaktırmadan tamam abi sizsiniz deyip kapıyı kapatayım. Şu alttan gelecek bunlar. Alanda değiller. on sekiz saniye var. Hatta var ya. Aha kaldırmamış. Oğlum onun arkadaşı değil demek ki. Diğeri de geliyor. iki bu. Bir ben bir de karşı tamam dört. Ben hemen yukarı çıkıyorum abi. Hemen high ground'ı alıyorum. Bunları takır takır vuracağım şimdi. Ve oyunda winleyeceğiz. Evet. Buradan rahatlıkla görebilirim. Bak smoklamış, o da karşıya oynuyor. E tamam abi. Ben sizi şimdi buradan haşlayayım. Şu evdeler sanırım. Aynen. Biri o evde. Diğeri de mi o evde yoksa buradan abi mermi ver bize. Mermimiz kalmamış. Şu hale bak taramaktan. Adamların resmini çizdik ya. Diğer adam çıkmasın da bir anda. Şu küçük camdan bir bombaya telef. Güm. Nasıl lan? Buradalar mı? Ben yanlış mı duydum? Buradalar abi, eminim ya. Bir tanesi kesinlikle burada yani. Bak. Bak. Şöyle kardeşim. Diğer arkadaşın da mı orada? Hoppa! yirmi altı kaldık bir v bir. Bu kardeş aşağıda bak, o da bombalamaya başladı. Yani bu duvarın önünde olabilir. O yüzden ben sağdan gidip olmadı köşeden bakarız en kötü. Aha da geldi o da. O da benimle beraber geliyor. Groza'yı çektim. Gel. Gel üstüme. Oy. Yes! yirmi yedi kill. Bence ters. İzlersiniz kesin. Banko güzel maçtı çünkü yani. Bakalım kaç damage atmışız. yirmi yedi kill, dört bin üç yüz kırk iki hasarla oyunumuzu tamamlamışız efendim. Erangel'da çekmemiştik ilk oyunumuz Livik'te. Böylelikle Erangel'da da bir tane One Man Squad videomuz oldu efendim. Her sabah saat on ikide video atmaya gayret gösteriyorum. Bana destek olmak için yorumlara çöküp beğeni butonuna da kırabilirsiniz. Gerçekten buna çok ihtiyacımız var. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.